Bunları. Bu barlia. Evet.
Bayağı derine gitmiş.
Evet, 20 santim derinlikte oluyor bu işte. Bildiğin gibi.
Oha.
<laughs> Bak. Kaç tane var? Bir tane var ama.
Yumurtadan büyük.
Çok büyük ya. Elimin içine zor sığacak baksana.
He.
Bak.
Tamam geç.
Bir tane daha sökelim.
Sök sök oradan 3-5 tane sök.
Şuradan bir tane daha sökelim. Aslında daha var ya. İşte o da çok büyük.
Göster. Tamam geç, çok güzel, o da büyük.
Evet. Başka?
Al al şunlar da.
Şunu da alalım.
Şunu da al.
Şu kenardakileri alalım. Aslında daha biraz daha olgunlaşabilir bunlar.
Yok ya, sararmaya başlamış zaman.
İşte evet. Bu da güzel.
Hı.
Ve şuna bakalım.
Az geriden.
Bak 3 tane bak sonunda.
Hadi ya.
İşte evet işte.
Heh.
Barlia. 4 tane.
Dur lan, 4 4.
4 tane. <laughs> Evet.
4 <laughs> tane şey çıktı, barlaya çıktı.
Barlia bir sökümde 4 tane elde ettik. Bakın gösterelim. 1, 2 ve 3.
O küçük şeyi aslında almasan bence daha iyi olurdu.
Olabilirdi. Bir tane daha fitiden elde edebiliriz ama derine dikip tekrar.
O seneye zaten verir bir tane.
Bakın 3 tane barlia.
Aynen.
Bir bitkiden.
Geç bir de şu ikisini al.
Bazılarından 3 çıkıyor, bazılarından 2, bazılarından 1 çıkıyor.
Şu ikisini al.
Bunlar taşını sökelim. Şu ikiyi sökelim hadi.
Tamam.
Evet, bu da güzel. Baya büyük.
Al.
Şuna bakalım. Evet, yine 3 tane.
Bak yine. Aynen. Belki de küçücük vardır 4 ama.
Evet. Barlia robertiana. İnanılmaz iri cüssesi var. Bir koptu bir tanesi. İkinci de kopardık.
Tamam, onu geri dikeceğiz.
Evet.
O seneye yine verecek.
3. Şuna da bakalım mı?
Bak bak.
Bir tane ama
İyi, büyüklüğü iyi.
büyüklüğü fena değil.
10 tane sera piyasa eşdeğer işte.